<laughs> Düşeceksin ama şimdi düşeceksin, yere düşeceksin yavaş.
Tamam. Tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Çıktı mı ikisi de?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Çok komik.
Çok komikti de ben yakalayamadım siz gülerken. Geciktim. Yiyor musun onu?
Evet.
Heh. Bunu mu alıyoruz yanımıza?
Evet.
Hey güzel Allah'ım ya. Arkadaşlara merhaba der misin?
Baba.
Arkadaşlar merhaba.
Baba yapacağım bunu lütfen.
O olmuyor mu?
Elif var. Daha bebek var.
Ha, bak o var. Alive al. Baby alive al.
Beraber.
Veya ikisini beraber al.
Ama bu.
O niye öyle olmuş o? He, şu bak. Yo, bu değil. Hı?
Çünkü
Hadi bozulmuş.
hayır bu.
Aa, o <laughs> öyle anladım. Biz ters koyuyormuşuz biz. Tamam şimdi oldu. İstersen bak şunu da alabilirsin Elif.
Hayır.
Hayır, şu çantayı. İstiyor musun?
Aa, evet istiyorum.
Al.
Ama bunu hayır.
O bebeği istemiyor musun?
Hayır.
Pampers?
Hayır.
Hadi o zaman tam gidiyoruz. Oy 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 oy. Tam şey oldun ha. Anne oldum böyle. İki tane birden bebek de sanki bebeklerden birini daha çok seviyor gibisin Elif. <laughs>
Çok çok.
Bir tanesini koymuşsun yukarıya. Baby Alive'ı koymuşsun aşağıya. Ha?
Ben sizden neden?
Neden? Neden?
Çünkü bu daha büyük ondan, ama bu daha küçük.
Ha, sen küçük olana diyorsun ya daha iyi davranmak lazım öyle mi? İyi, hadi sen bilirsin, sen nasıl istiyorsan.
Hayır, ben anneyim.
Sen annesin, evet tamam kabul ettik.
Biz geldik baba.
Oo bak şey yapıyorlar.
Ne?
Plaja kum yapıyorlar.
Kum temiz.
Temiz kum yapıyorlar plaja. Buraya da bayrak dikecekler herhalde. Yo, su borusu bu. Yavaş koşma koşma koşma. Bebekleri düşüreceğim, koşma. Yavaş yavaş git. Ne oldu?
Hayır.
Ağlıyor mu? Ben duymadım hiç ağladığını. O zaman Baby Alive'ı yatıralım oraya.
Hayır.
Neden hayır ya?
Ben ne zaman o korkmayacak, ben bir daha yapacağım.
Korkmuyor zaten o ya. Sen rahat ol. Hiç korkmuyor. Bakayım. Hadi.
Uyudu mu?
Evet.
Ha, kucağına aldığın zaman biraz uyudu mu?
Evet. Şimdi oraya.
Şimdi oraya gideceğiz, evet. Kızım çok kalabalık orası be. Evet, çok çok kalabalık.
Hadi oraya, sonra buraya.
Hadi şöyle birazcık dolaşıp gelelim. Hem senin bebekler tam uyusun böyle, tam dalsınlar. Ondan sonra gelelim burada oynayalım, tamam mı parkta?
Ya olacak.
Çok koşma ama uyanırlar o zaman. Yavaş yavaş git de uyanmasınlar.
Ben sürecek o burada uyuyor, beni kucakta uyuyor.
Evet, senin kucakta uyuyor işte, ondan sonra da bak oraya yatırdın hala uyanmadı, uyuyor.
Hayır, o burada uyuyor, burada kalkıyor, sonra buraya ya koyuyor, ne zaman kalkmadı.
Tamam. Yavaş yavaş yavaş. Ya iyi de sen nasıl annesin? Anneler böyle yapmaz ki. Çok sert davranmaz arabalara. Böyle yavaş yavaş götüreceksin. Yavaş yavaş uyusun diye böyle.
Bırak.
Arada böyle ninni söyleyeceğim, piş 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 yapacaksın ki bebekler uyusun.
Bırak.
Sen böyle yapıyorsun bak, dur.
Ben anneyim.
Sen annesin ama sen kötü yapıyorsun bebeklere.
Hayır.
Çok sallıyorsun. O kadar çok sallanmaz.
Hayır. Ya ona böyle enerji.
Daha nazik nazik davranman lazım.
Hayır.
Evet.
Ya bebek bekliyor.
Ya öyle öyle olmaz.
Böyle
Bak bak gene aynı şeyi yapıyorsun. Yavaş. Yavaş, nereye gidiyorsun? Yavaş yavaş yavaş. Elif koşma babacığım, şaka yapmıyorum ama ya, koşma.
Hayır.
Elif. Gene mi uyandı?
Hayır.
Dur onu Baby Alive'ı koyayım artık yukarıya.
Hayır.
Ya niye ama?
Olmaz. Onu ye, o da aşağıda.
Belki o da rahat değil orada. Belki o da ağlıyor bak şimdi. Niye ben aşağıdayım diye. He?
Sen hayır, hayır.
<laughs> Hayır hayır demedi, hayır. Sen dedin hayır hayır.
Hayır.
Sen dedin hayır hayır. O demedi bir şey.
Dedi.
<laughs> Hayret bir olaysın Elif ya. Hayır, ne olacak sanki onu yukarıya kaldırsan onu ne olacak?
Dedi. Olmaz. Olmaz.
İyi tamam, olmazsa olmaz.
Ben anneyim burada.
Evet, sen annesin, doğru söylüyorsun.
Sen anne değilsin, o zaman sen kızsın.
<laughs> Ben kız değilim ya. Ben babayım.
Erkek, erkek. Kız olmaz ki.
Evet, doğru söylüyorsun. Oo bak Elif, ben ne gördüm? Yüzüyorlar bak, yüzüyorlar.
3 tane.
Evet, yüzüyorlar baksana. Biz de geçen sene yüzmüştük. 3 Nisan.
Hayır.
3 Nisan'da yüzmüştük.
Dört.
Hayır, 3 Nisan'da yüzmüştük geçen sene.
Ama şimdi Mart.
Ama Mart'ta 27-28 Mart. Onun için 5 gün sonra yüzülebilir demek ki.
Bugün bu первого.
Bak onlar yüzdüğüne göre. Bak yüzüyorlar, gördün mü?
Evet.
Oo. Önümüzdeki hafta biz de yüzeceğiz mi o zaman?
Bakalım.
He Elif? İster misin?
Hadi oraya gidelim.
Nasıl gideceğiz kızım? Araba, senin araba mahvolur orada.
Olsun.
Bak kum yapmışlar yeni, görüyor musun? Yüzüyorlar ya, çok iyi ya. Haftaya biz de yüzeceğiz.
4 tane yüzüm.
Onlar İranlı turistler. Gel, gel hadi.
Hayır, sadece burada yüzüm.
İyi hadi tamam, birazcık dön gel o zaman. Biz burada anneyle buradan bakalım sana. Nereye gidiyorsun?
Ben istiyorum bakma.
Ne istiyorum dedi Elif? Neye bakmak? Elif neye bakmak istiyorsun anlamadım.
Nasıl ben yol yaptım bak ki.
Aa, yol yaptın, anladım. Hadi yoldan bir ne yapacağım? Bir 8 harfi yap bakayım yolda göreyim.
8.
8 yap bakalım arabayla göreyim nasıl yapıyorsun. Oo, bravo. Evet evet, bravo oldu. Çok güzel oldu 8. Tebrik ediyorum seni. Tamam. Şimdi burada bir tane de 1 yap bakalım. Boş alanda. Hı, o da oldu. Tebrik ediyorum.
Şimdi 3.
Şimdi 3'ü de burada yap böyle. Nasıl yapacaksın merak ediyorum Elif. Ters gittin ama. Ha, 3 zor. Yo, zor değil aslında 3. Olmadı.
Evet. Olmadı. Hadi de.
Bu kum çok güzelmiş be Elif. Evet, bravo bravo bravo. 4 de oldu. Tebrik ediyorum. Bebekler uyuyor mu hala? Hadi gel.
Hadi hangisi ben yapacağım?
Şimdi Elif yazabilirsin.
Ben yazacağım. Aa, Elif çok zor. Elif çok zor.
Elif mi çok zor? E harfi 3'ün tersi olacak. <laughs> 3 zaten zor oldu. E de ters zor olur o zaman. L kolay ama. L kolay. F de zor. Aynı yerden geri gelmen lazım o hattan.
Hadi 5 yazarım.
Ne yaptın şimdi orada, burada ne yaptın?
Sayı. Bak 8.
8 artı
Hayır, bu 6 değil.
artı değil mi o?
Evet, bak 8, 7,
Sonra 9.
9, 9, 6.
O hiçbir şey değil. 6 öyle yazılmaz ki kızım.
Ha, bu da 6, 6.
<laughs> Oradan da 6 değil. O hiçbir yerden 6 değil.
6 bak.
Hayır, öyle 6 olmaz ki. 6 tersi olacak. Böyle olacak bak 6, ben sana göstereyim. Bak şöyle. 6 bu işte. Anladın mı?
Ama ben yazdım 6 bak.
Hayır ama sen ters yapıyorsun kızım. Baksana benimkiyle o aynı mı?
Ha.
6 böyle bak. Heh. Evet bravo. Şimdi onu yukarıya doğru çıkaracaksın. Sen şimdi öyle değil, o tarafa da öbür taraftan çıkaracaksın yukarıya.
Ha, bu da.
Oradan değil babacığım. Bu taraftan çıkaracaksın bak böyle.
Ben bu tarafta.
<laughs> Ama o zaman 6 olmaz ki.
6.
Hayır, 6 olmaz öyle.
6. Hadi 5 yazarım.
Arabayla mı yazacağım 5?
Evet.
Şu boşlukta yaz o zaman. Nasıl yazacaksın merak ediyorum. Çünkü zor 5 yazmak. Evet.
Oldu.
Olmadı. Bu 5 değil ki, gene ters. Bak 5 de böyle. Bak.
Ben biliyorum nasıl
5 böyle olacak değil mi? S gibi aynı. S harfi gibi.
Bu 5 değil.
5. Buradan bak.
Hayır, bu S. A 5 böyle
<laughs> Tamam bravo, doğru söylüyorsun. Kenarları köşeli 5'in.
A sen S yazdın.
Doğru söylüyorsun, haklısın. Benimkinin kenarları köşeli olmadı. Onun için S gibi oldu. Hadi gidiyor muyuz?
Evet, gidelim zıplama.
Zıplamaya mı gideceğiz şimdi?
Evet.
Kızım çok kalabalıktı ama gene çok kalabalıksa gitmeyelim oraya.
Evet.
Tamam. Bakalım bir gidelim oraya bir bakalım. Senin bebek çok güneşte yanmasın Elif. İstersen kapat onun bebeğini.
Bak güneş yok ki.
Burada yok, evet doğru söylüyorsun. Yandıysa zaten orada yanmıştır. Sen bu bebeğe isim vermiş miydin Elif?
Hayır.
He?
Hayır.
Konuşan bebek değil mi bu?
Evet.
Onun için niye konuşmuyor?
Kağıt çünkü.
Aa, konuşmuyor.
Hayır, çünkü kağıt var.
Hayır,
Aa, biz ona kağıt mı koyduk oraya? Niye koyduk bunu?
<gasps> Çünkü evet.
Susmuyor mu hiç? <laughs> Susmuyor mu? Hadi çıkar bakayım onu. Merak ettim.
Arayacak o zaman.
Hep mi ağlıyor?
Evet, ben söyleyeceğim. Canım ne zaman doktor.
bu hasta bebe.
Hasta bebek bu.
Evet.
He, sürekli ağlıyor mu?
Evet.
Sen onun için mi ona o kadar iyi, iyi davranıyorsun? Bebek niye ağlıyorsun sen bu kadar çok bakayım? He?
<laughs>
Çıkarsana bakayım kağıdı, merak ettim. Şimdi çıkarınca hemen ağlamaya mı başlıyor? Çok yaşa.
Evet.
Çıkar bakayım kağıdı. Hemen ağlamaya mı başlayacak şimdi? Hani ağlamıyor işte.
Arayacak.
Bekle.
Ay ağlar da sonra susar. Tamam ağlasın sonra susmuyor mu?
Evet.
Ha sustu işte.
Birazdan susacak değil mi?
Hayır.
Tamam, mamasını ver sussun o zaman.
Benim yok mama.
Mama yok mu? O zaman Alina'ya götürelim. Alina emzirsin bunu. <laughs> Alina emzirsin diğer kendi yavrularıyla beraber.
Neyse.
<laughs>
Susmuyor.
Dur ben onun popoya iki tane vur susar.
Gidin sus.
<laughs> Tamam.
Gidin sus.
Birazcık başını okşa, birazcık başını okşa, okşa sussun.
Susmuyor.
Susmuyor mu? Ha öyle sev başını, sev başını sussun.
Susmuyor.
Elif, bekle kızım ya, nereye koşturuyorsun? Hı? Gel bir kerecik gel. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bebeklerin uyudu mu artık?
Evet.
Dursana bir Baby Alive de bay bay yapsın. Bu Baby Alive değil değil mi? Bunun adı ne?
Bilmiyorum.
Ha bu Nenuco'nun bebeği mi bu?
Ne?
Aa, sürekli hasta olan bebek bu.
Evet.
Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.